Zeki.
Aa! Bu ne?
Kasa.
Hale, mağazayı soyduk.
Ne? Aa!
Üzülme sevgilim, ne yapalım? Oldu bir kere.
Kasanın boş olduğunu polislere söyledim, kulak bile asmadılar. Boş da olsa bir soygun var ortada, hırsızı bulmalıyız diyorlar.
Tabii oğlum, polisin işi bu. Bırak, ne yaparlarsa yapsınlar.
İyi ki dün akşam boşaltmışız kasayı.
Boş ver, biz kendi işimize bakalım.
Bugün söyleyecek miyiz bizimkilere?
Evet, hemen inip söyleyelim. Ne olacaksa olsun.
İşe gelmediler ki.
Gelmediler mi? İkisi de mi?
İkisi de gelmedi.
Yapma ya. Ha, hastaydılar, evde yatıyorlardı. Bundan iyi fırsat olmaz. Gidip geçmiş olsun diyelim, zevklenirler. Sonra da söyleriz.
Aklında bin yaşa, oldu bu iş. <laughs>
Ne biçim kasa bu? Açılmıyor ya!
Tabii açılmayacak. Kolaycacık açılsaydı o kadar tel dolap olurdu.
<laughs>
Size çay demledim, uykunuzu açar.
Kasanın üstüne döksek kasayı da açar mı?
Dur! Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Kasayı pencereden atalım.
Niye atıyoruz ulan? O kadar emek verdik.
Öyle değil be oğlum. Sokağa düşünce parçalanır, biz de paraları toplarız.
He.
Hı? <laughs>
Çok yüksek.
Allah!
Müdür geldi.
Eyvah!
Yakalandık, mahvolduk. Alalım.
Affedersiniz, Zeki Bey ile Metin Bey burada mı oturuyorlar acaba?
Vallahi burada bir Zeki ile Metin var ama beyliklerini bugüne kadar hiç duymadım. Zannederim yukarıdalar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Eyvah! Ev sahibiyle konuşuyorlar, buraya gelecekler, pencereden kaçalım.
Kaçalım.
Hey, kasayı da alın!
Halecim sen durumu idare et.
Sen de kendine dikkat et. Hadi canım, hadi.
Metin! Nereye gidiyorsun lan? Gelsene buraya!
Hale öpünce şaşırdım. Al. Yavaş, şurayı sen kırmasın, sonra dam akar.
Somurtma oğlum, biraz gül.
Olur.
Hı? Affedersiniz, Zeki Bey ile Metin Bey'i görmek istiyorduk da.
Burada yoklar. Taşındılar, daha doğrusu çıkarıldılar.
Çıkarıldılar mı?
Evet öyle, kirayı ödeyemediler. Ev sahibi ikisini de pencereden attı.
Allah Allah!
Ya, ya!
Özür dileriz. Ulan ne hergele herif bunlar be?
Ne yapıyorsun ya? Yeni patronumuz bunlar.
Başlatma patronundan be!
Sinirlenme kardeşim, dur.
Al şunu Selim.
Aferin Hale'ye, becerdi bu işi.
Ah, öyle heyecanlandım ki az kalsın her şeyi berbat ediyordum.
Yok yok, iyi idare ettin.
<laughs> Gene gelirler mi dersin?
Gelirler, gelirler. Burada daha fazla kalamayız.
Ne yapacaksınız?
Heh, bir yere gidip saklanalım.
Ha.
Kasayı açmak zorundayız. Yengemi kurtarmak para bulmalıyız.
Açılmıyor ki bu meret.
Patlatalım. Başka türlü açılmayacak bu.
Nasıl patlatacaksınız?
Dinamitle. He?
Yaşa Zeki, aslanım benim!
<laughs> Sağ ol da. Dinamiti nereden bulacağız?
Ben biliyorum nereden bulacağımızı.
Bak gidiyorlar.
Hasta filan da değiller.
Dalga geçme de takip edelim.
Ana, köpek var.
Hoş! Hoş köpeğoğlu köpek!
Allah kahretsin.
Metin!
Hı.
Niye geldik buraya?
Dinamit almaya.
Ulan burada dinamit ne arar be?
Oğlum balıkçılarda vardır. Ben biliyorum, gel sen.
He?
Rastgele reis.
Merhaba abi.
Aleyküm selam.
Söylesene.
Ne söyleyeyim ben?
Lokum. Lokum ulan.
Ha, ben onu unutmuşum. <laughs> Balıkçı abi, sizde lokum bulunur mu?
Ne lokumu be? Burası şekerci dükkanı mıdır da?
Lokum yok mu? Ha, öyleyse 2 kilo badem ezmesi ver. <laughs>
Dinamit, dinamit ulan.
Dinamit var mı, dinamit?
Bizde palamut bulunmaz, İsterseniz istavrit vereyim.
Ne palamutu be? Dinamit, dinamit. Bum, bum.
Dinamit dinamit deyip duruyorsunuz, balık mı tutacaksınız?
Kasa var, kasa.
<laughs> Evet, balık tutacağız. Kasa balığı, kasa balığı tutacağız da.
Ya.
<laughs>
Dur.
Hadi gidip söyleyelim.
Bak balıkçıdan bir şey aldılar. Takip edelim.
Olur, edelim.
Ver kasayı bana. Hoppa.
Bana bak, bir arabaya bindiler.
Nereye gidiyorlar acaba?
Kafam iyice karıştı. Peşlerini bırakmayalım.
Sağ ol hemşerim. İşte orada boş bir bina var.
Evet.
Hı.
Etrafta da kimse yok.
Evet.
Gel.
Çok ağır ya.
Ya. Of, şu yoldan gidelim de.
Gidelim ya.
Çamura saplanmayalım bari.
Evet.
Allah Allah, ne yapıyor bunlar?
Adeta bizim için hazırlamışlar.
Dur. Dur Metin, yavaş. Hop. Yavaş.
Koca kasayı bana bırak.
Bana bak, yavaş sus. Tamam gel. Ver. Hop. Hop. Tamam. Hadi.
Ay bu dinamitler de patlar şimdi.
Gel ne yapıyorlar bir bakalım.
Hı hı.
Aman abi yavaş ha. Allah. Tamam yandı. Yürü kaçalım Metin. Hadi yürü. Niye patlamadı dersin? <laughs> Paralar geldi paralar. Yürü alalım Metin.
Paraları alalım. Gel, gel aman dikkat et Zeki.
Öf dumana bak.
Ağzını burnunu kapat, dumandan boğulmayalım.
Nedir bu başımıza gelenler be?
Ya kaçalım hadi yürü.
Hadi.
Of. Gel, geldi. Aman dur düştü.
Dikkat et.
Oh.
Dikkat et. Çıkalım şuradan, dumandan boğulacağım Metin.
Yok yok. Gel. Aman dikkat.
Ay dur.
Yavaş kardeşim, toprak kayıyor.
Ay. Evet tamam dur.
Aman al.
Hop. Ay. Dikkat et kasaya.
Dön.
Tamam.
Gel kaldır şunu.
Hop. Gel şöyle.
Koş gel biraz uzaklaşalım.
Oh. Oh. Ay.
Aa, açılmıyor Allah kahretsin.
Ah. Açılmadı.
Koca bina yıkıldı, şu kasa açılmıyor ya.
Bırak. Bırak ağlamayı, yürü kasayı alıp eve gidelim Metin.
Hay Allah.